İsmail Saymaz, Mansimov, pistin parasını Tolga Ağar'a zarf içinde verdim. Sedat Peker geçen yıl Mayıs ayında ifşaatlarına başladığında ilk olarak Azerbaycanlı iş adamı Mübariz Mansimov'a çöküldüğünü ileri sürdü. Peker'in iddiasına göre Azerbaycanlı oligarklardan Anar Alizade, Mansimov'un en yakınındaki isimlerden eski İçişleri ve Adalet Bakanı Mehmet Ağar'la AK Parti Elazığ Milletvekili olan oğlu Tolga Ağar'la el ele verip Yalıkavak Marina'yı ele geçirdi. Mansimov, marinanın satışında dolandırılmasına neden olmakla suçladığı eski yöneticilerinin ifadesiyle FETÖ'den tutuklandı. Mansimov, örgüte yardım suçundan beş yıl ceza aldı. Mansimov suskunluğunu iki Eylül iki bin yirmi birde Halk T V nokta com nokta tr'ye bozdu. Bana verdiği söyleşide Pensilvanya'ya Ağar'ın isteği üzerine ve özel uçağıyla gittiğini, Ağar'a Ulus'taki evini bedelsiz verip kira almadığını, Marina'daki benzin istasyonunu Ağar'lara armağan ettiğini, Tolga Ağar'ı yönetim kurulu üyesi olarak atadığını, Ağar, Aydın Yenipazar cezaevinde tutukluyken her hafta ziyaret ettiğini, cezaevinin tadilatını üstlendiğini, cezaevi yakınına helikopter pisti yaptırdığını iddia etti. Mehmet Ağar iddialara dokuz ay sonra Azerbaycanlı gazeteci Eynullah Fatullayev'in YouTube kanalında yanıt verdi. Ağar şunları söyledi. Konuştuklarının hepsi yalandır aşağı yukarı. Bir tanesine cevap vereyim. Cezaevinde yatarken cezaevine helikopter pisti yaptırdığımı söyledi. Onu yaptıran o dönemki Nazilli Belediye Reisidir. Bugün de M H P Aydın İl Başkanı'dır. Hangi bir yalanını söyleyeyim çok. M H P Aydın İl Başkanı Halık Alıcıksa cezaevi komutanı mı, müdürü mü, başsavcı mı aradı hatırlamıyorum. Bunun üzerine bir firmaya yaptırdım. Devletimiz istedi sonuçta. O gün en güçlü belediye biziz. Yapın dediler, yaptık diye konuştu. Ancak yetkililerin cezaevine pist yaptırmak için Yenipazar Belediyesi'nden değil de komşu ilçe olan Nazilli'den yardım istemesi, belediyenin de böyle bir masrafa girişmesi izaha muhtaç. Gelişmeler üzerine Mansimov'u aradım. Ağar'ın yanıtını sordum. Ağar, helikopter pistini yaptırdığınızı yalanladı. Yazık, başka diyecek bir şey yok. O piste ve Ağar'ın oğluna para verdim. Yazıklar olsun. Tolga Ağar'a mı verdiniz? Evet. Nerede verdiniz? Aydın'da ünlü bir pidecide yemek yemeye gittik. Yemek yerken Tolga Ağar bir helikopter pisti yapmak lazım dedi. Arabada para vardı. Korumam getirdi, verdi. Paket içinde mi? Zarf içinde. Ne kadar verdiniz? Tam hatırlamıyorum. Ancak yirmi bin doların üzerindeydi. Yanınızda kimse var mıydı? Dört kişiydik. O zaman hem belediyeye yaptırmış hem siz para vermiş oluyorsunuz. Belediye hesaplarında görünmesi lazım. Onun yalan olduğunu düşünüyorum. Çünkü Nazilli Belediye Başkanı'nı tanıyorum. En azından bana söylerdi. Hangi vesileyle tanırdınız? Mehmet Ağar vesilesiyle. Bir gün marinaya geldi. Orada yemek yedik. O yaptırmış olsa size söylerdi, öyle mi?
Konu açılmadı. Açılsa söylerdi. Ağar, terör suçundan cezası onanmış bir insan. Onun için hangi belediye başkanı pist yapar? Bir kişi için pist yapılır mı ya? Diyelim belediye yaptırmış. Demek ki yalancı hırsız bunlar. Belediyeye de yalan söylemişler. Hem ondan hem benden para alıyorsa başka nasıl açıklayabiliriz ki? Ağar diyor ki bütün iddiaları yalan. Neyim yalan? Dediklerimin yalan olduğunu tek tek söylesin. İsterseniz sivil havacılıktan görürsünüz. O piste benim helikopterimden başkası gitmemiş. Bir defa rahmetli Mustafa Koç, bir de Ferit Şahenk. Kalanlar hep benim helikopterim. Sadece siz mi gidiyordunuz? Ben gidiyordum. Başka gitmek isteyenler de kullanıyordu. Helikopter Bodrum'daydı. Tanınan insanlar var mıydı gidip gelen? Bir sürü. İhsan Kalkavan kaç defa yanına gitti. Söylesin neden geldiğini. Peker, Gülen'in Ağar'a gönderdiği yedi kitap ve bir mektuptan söz ediyor. Bir kitap geldiğini biliyordum. Mektup? Sanki vardı öyle bir şey. Ben şöyle bir şey biliyorum. Aydın Cumhuriyet Başsavcısı Ekrem Yiğit'i FETÖ'den görevden aldılar. Ağar'ın onun için Petkim'den avukatlık işi istediğini biliyorum. İşe mi yerleştirdi? İşe değil de avukatlığı verdiler. Başka iddialarınız da vardı. Mesela Ulus'taki evinizi Ağar'a verdiğiniz iddiası. Ona nasıl itiraz edecek ki? İkamet kaydı buradaydı. Şu anda oturduğum evde. Cezaevine girmeden önce burada oturdu. Cezaevi tadilatı bitince teslim oldu. Hatırlarsınız cezası onandı, bir ay sonra teslim oldu. Ona itiraz edemez. Cezaevi tadilatını da yaptırdığınızı iddia etmiştiniz. Ne masraflar vardı hepsini ben karşıladım. Beyefendi çıkıp desin ki oğlum yaptırdı veya ben yaptırdım. Kendisi televizyonda diyor ki emekliliğim, hiçbir şeyim yok. Neredeyse yoksul bir hayat yaşadığını söylüyor. Bir de koymuş arkasına Erdoğan'la Atatürk'ün resmini. Kusura bakma H nokta nokta derim. Benim hakkımda zaten ne diyecek ki? Ben çıkıp söyledim ona kalmadan. Zaten kabul ediyorum onunla Pensilvanya'ya gittiğimi. Ağar kendisine baksın. Türkçe olimpiyatlarında Gülen'e övgüler yağdıran bir insan. Beni yalanlıyor da Peker'i neden yalanlamıyor? Peker diyor ki Mübariz'i öldürmek istedin. Ağar için şikayette bulundum. Savcılık kapattı. Hukukun doğru düzgün işlediği bir devlette bunu sorgularlar. Arkadaş, İçişleri ve Adalet Bakanlığı yapmışsın. Eğer bir şey gizleniyorsa bu suç değil mi? Ben diyorum çıkıp konuşsun. Yüzlerce FETÖ övgüsü var. Mübariz'in bir tane göstersinler. Cumhur'un seçmeni de sürtük hakarettir diyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Gezi Parkı eylemcilerine sürtük diye hakaret etmesi çok tartışıldı. Metropol Araştırma Haziran ayı anketinde bu hakareti vatandaşa sordu. Sürtük demek hakaret midir sorusuna karşılık yüzde seksen üçü hakarettir derken yüzde on üç nokta sekizi değildir diye yanıt verdi. AK Partilerin yüzde yetmiş buçuğu, M H P'lerin yüzde seksen nokta altısı hakaret olduğunu söylüyor.
Cumhurbaşkanı'nın Gezi protestolarına katılanlara sürtük demesini doğru buldunuz mu sorusu yöneltildi. yüzde yetmiş altı nokta sekizi doğru bulmadığını ancak yüzde on sekiz nokta ikisi bulduğunu söyledi. AK Partilerin yüzde elli bir nokta sekizi, M H P'lerin yüzde altmış dokuz nokta beşi doğru bulmuyor. H D P oyları olmadan Millet İttifakı Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kazanabilir mi diye soruldu. yüzde elli iki nokta ikisi kazanamayacağını, yüzde kırk bir nokta üçü kazanabileceğini söyledi. C H P'lerin yüzde elli dört nokta ikisi, İYİ Partilerin yüzde altmış bir nokta dokuzu kazanabileceğini düşünüyor. Ekonomi kötü ama sorunları yine Erdoğan çözer şeklindeki görüşe katılıyor musunuz diye soruldu. yüzde kırk bir nokta biri katılıyor, yüzde elli yedi nokta yedisi katılmıyor. Muhalefetin çözebileceğine inanıyorlar mı? yüzde kırk dokuz nokta ikisi inandığını, yüzde kırk sekiz nokta altısı ise inanmadığını anlatıyor. İsmail Saymaz.